Belki beni hepiniz tanıyorsunuz tabii de basın toplantısında ilk defa beraber oluyoruz. Yeni görevlendirmelerle beraber onun da detaylarını vereceğiz zaten. Bilgen arkadaşımızla beraber yürüteceğiz bundan sonraki sizinle olan ilişkilerimizi hem iletişim kanallarından hem de basın toplantılarında beraber olacağız. Benim için güzel bir görev. Dediğim gibi hepinizi aslında çok uzun senelerdir işte benim çocukluğumdaki tribünlerden tanıyorum bazılarınızı. Çoğunuzla da Bandırmaspor'un değişik dönemlerinde hep beraber olduk. Hep aynı heyecanı hissettik. Ben bu aynı heyecanla bütün yönetimdeki arkadaşlarımla beraber buradayım zaten. Bu görevde de sizinle beraber olmak benim için çok mutluluk verici. Hakikaten sohbet toplantılarımız olacağını düşünüyorum. Dilerseniz öncelikle takımdan başlayalım. Biliyorsunuz milli ara vardı. Bunun ertesinde takımımız Salı günü, Eyüp maçının arkasından Salı günü tekrar topbaşı yaptı. Yaklaşık bir 10 günlük hazırlık döneminden sonra şu anda Samsun maçına hazırız. Biliyorsunuz rakibimizde bir değişiklik oldu. Onlar da çalkantılı bir dönem yaşadılar. Şu anda yeni teknik direktörleriyle beraber çalışmaya başladılar. Son derece motive gelecektir. Hüseyin Eroğlu da ilk haftasında Bandırmaspor gibi önemli bir deplasmana çıkıp buradan başarıyla dönmek isteyecektir. Zaten Samsunspor camiasının bu seneki hedefleri belli. Ama bizim hedeflerimiz de TFF 1'e çıktığımızdan beri hep aynı. Bu sene biz de aynı hedefler peşindeyiz. Güzel bir maç olacak bence. Takımımızda sakat, cezalı oyuncumuz yok. Bütün çalışmalarımız tamam. Gayet motive. Bugün hocalarımızı da, teknik kadromuzla da sohbet şansı bulduk. Ben güzel bir futbol maçı olacağını düşünüyorum. İddialı da bir maç. Bence TFF 1'in bu haftaki en önemli maçı. Umuyorum ki taraftarımız da şehirde bu maçın önemini anlayacaktır ve pazar günü güzel bir şekilde takımımızı destekleyecektir. Takımımızla ilgili bilgiler böyle. Yalnız aslında en başta söylemem gereken bir şeyi atladım. Bugün aldığımız bir haber vardı biliyorsunuz. Tribünlerimizin ve Bandırmaspor camiasının hep içinde olan bir arkadaşımız Orhan Altan arkadaşımızın maalesef çocuğunun vefat haberini aldık. Hakikaten bizim ailemizin bir parçasıdır Orhan arkadaşımız. Geçen ayda yine aynı şekilde bizim çocukluğumuzdan beri tribünlerde beraber olduğumuz, hep camianın içinde olan Numan Çalışkan arkadaşımızın Evladının vefatı vardı. Her ikisine de Allah sabırlar versin, Allah rahmet eylesin. Ailemizin bir parçasıdır her ikisi. Bu tür üzücü olaylar maalesef olabiliyor aile içerisinde. Allah rahmet eylesin tekrar. Takımla ilgili bu bilgilendirmenin ardından bir yarın son günü olan, 30 Eylül son günü olan şu aidatlar konusuna biraz değinmek istiyorum. Biliyorsunuz genel kurul üyelerimiz var. Rakamda yanılmıyorsam 732 kayıtlı üyemiz var aslında ama bunlardan 400-450 tanesi ne genel kurula katılabiliyor veya katılma isteği gösteriyor ne de aidatlarını ödeyebiliyorlar. Bunun aslında promosyonunu yapmamızın veya bu talepte bulunmamızın sebebi yakında bir genel kurul yapmamız gerekecek. Yeni spor yasasıyla beraber Nisan'a kadar bu genel kurulun yapılması gerekiyor ve orada bazı kararların alınması gerekiyor. Biliyorsunuz toplam üye üzerinden bu kararlar alınacağı için hakikaten genel kurula ilgi göstermeyen, hiç gelmeyen arkadaşlarımızın veya aidatlarını ödemeyen arkadaşlarımızın genel kurul üyeliğinden çıkarılıp, dernek üyeliğinden çıkarılıp gerçekten bu işte beraber karar alabileceğimiz ve oylarıyla yönlendirebilecek kişilerle, üyelerle devam etmek istiyoruz. O yüzden sizler vasıtasıyla da bir kez daha hatırlatmak isterim. 30 Eylül itibariyle biliyorsunuz 120 liralık bir yıllık aidat ücretimiz var. Bunu üyelerimiz ödeyebilirlerse üyeliklerinin devamını hiç olmazsa sağlamış olacaklar. Dediğim gibi yeni spor yasası gereği bir takım kararların alınması gerekecek çünkü Nisan'da yapmayı düşünüyoruz şu an için. En geç Nisan'da yapmayı düşünüyoruz. Burada özellikle sizler basınla iç içesiniz, takip ediyorsunuz yeni yasaları. Hakikaten getirilen bazı zorluklar var ama Türk futbolunun geleceği için de güzel olacak gelişmeler var. Mesela işte dernek üyeliklerine bazı spor yasasında ceza almış arkadaşların maalesef dernek üyeliklerinin düşürülmesi gibi bir durum var. Bunları bir ayıklamamız gerekecek. Bunun dışında şirketleşmeyle ilgili spor yasasında teşvikler var. Bu tarafa doğru yönlendirilmeye çalışılıyor futbol kulüpleri özellikle. Biz de bunun dışında kalmıyoruz. Bizim de bu konularda çalışmalarımız var. Başkanımız zaten Defalarca bunu dile getirmişti. Buradaki şirketleşme artık spor yasasıyla da teşvik edildiği için hani birçok taraftarımızın veya sizlerin kafasında olan kulüp satılıyor düşüncesinin dışında dernek statüsünden ayrılıp daha profesyonel şekilde yönetilmesi kastediliyor aslında. Biz de bu modern çağa uyup hakikaten işte özellikle Onur Başkan'ın geldiğinden beri yapılan bir sürü yeniliklerle beraber acaba bu tarafta da bu trende uyabilir miyiz diye düşünüyoruz. Sizlerle ve üyelerle tabii ki her konu tartışılacak ama gündemimizde olan bir konudur bu. Ve Bandırmaspor'un geleceği için de uzun vadeli geleceği için de yapılması gereken bir değişimdir diye yönetim kurulu ve başkan olarak düşünüyoruz. Samsun maçı dedim. Önemli maç. Yani biz heyecanlıyız. Yönetim olarak gerçekten biz heyecanlıyız. Şimdi belki milli aranın getirdiği rehavetten veya uzaklaşmadan dolayı gerek şehirde, reel hayatta gerek hani bir Eyüp maçı öncesini düşündüğümde sosyal medyada bile veya arkadaş gruplarımızla konuşurken bile bir heyecan eksikliği var gibi. Herhalde bu maç günü yaklaştıkça azalacaktır diye düşünüyorum. Çünkü bir iki rakam vereyim size. Şu ana kadar satılan şeylerle ilgili, biletle ilgili. 326 misafir takım bileti satılmış durumda ki biliyorsunuz ben de şehir dışında yaşıyorum. Değişik çevrelerimiz var, iş çevrelerimiz de var. Yani İstanbul'dan otobüsler tutulup gelen Samsun taraftarları da var. Büyük bir camia tabii ki. Ben o deplasman tribününün dolacağını düşünüyorum. Şu anda da bizim 799 biletimiz satılmış durumda. Bu önemli maç için. Pazar gününe daha zaman var. Herhalde sizlerin de teşvikleriyle ve bu maçın önemini anlatmanızla ilginin artacağını düşünüyorum. Cumartesi maçları olduğunda bu tip çağrılarımıza şehirden haklı olarak, çünkü maalesef gece maçı da oynayamıyoruz. Şehirden haklı olarak bir cumartesi maça gelmenin zorluğu, esnafın maalesef iş yerlerini kapatamaması gibi haklı gerekçeler geliyordu. Pazar günü maç gündüz saatinde. İnşallah en azından rakip taraftarları da burada güzel ağırlayacağımız ve onlarla beraber güzel seyredeceğimiz bir maç olacaktır. İlginin artarak devam etmesini bekliyoruz. 515'te kombine satıldı bu sezon. Size bilgi vermek için söyleyebilirim.
Bizim hedeflerimizle doğru orantılı mıdır bu rakam 515 kombine? Artık bunun değerlendirmesini size bırakıyorum. Yani her bir yönetim üyemizin bile cebinde kombinesi var. Ama yavaş yavaş ilerleyecek. Yani bu işler başarıyla orantılı. Bandırmaspor'un nerelerden geldiğini biliyoruz. Bunu en iyi bilenlerden birisi de benim. Hakikaten 6 yaşından beri Türkiye'de bütün deplasmanlara gitmişimdir. Bazılarınız baba dostumdur, bilir. Babadan aldığımız bir bayrak vardır. Devam ediyoruz. Biz yönetim olarak inanın çok heyecanlıyız. Yani sizler de hepimizi tanıyorsunuz. Zaman zaman birebir sohbetleriniz de oluyor. Özellikle başkanımız çok heyecanlı. Yani ve istediğimiz tek şey bir destek görebilmek, bir heyecan görebilmek. Hani şu anda bizim Bandırma şehrinden, Bandırma taraftarından istediğimiz tek şey bu heyecanı bizimle paylaşmaları. Yani birçok kulüpte belki bunun tersidir. Biliyorsunuz camia olabilmiş belli kulüplerde. Şehir çok heyecanlıdır, taraftar çok heyecanlıdır. İşte zoraki yönetimler kurulur. Takımı idare etmeye çalışırlar ki bu büyük camiaların da ne durumda olduğunu da görüyorsunuz şu anda liglerde ve performans olarak. Şehir sahip çıkmıştır, yönetimler oluşturulamamıştır veya motive değildir. Valla bizde benim gördüğüm farklı bir durum var. Yani hepimiz çok heyecanlıyız. Böyle hafta ortasından itibaren tek konuştuğumuz konu bu oluyor arkadaşlarla yönetim arasında. İşte Bilgen bütün gününü tesiste geçiriyor. Bütün antrenmanları takip etmeye çalışıyoruz. Özellikle başkanımız, yani hepimizin profesyonel işleri de var. Ama işte bir gün oradayız, bir gün buradayız. İşte ben bu sabah uçaktan indim, direkt İstanbul buraya geldim. Tekrar toplantı sonunda döneceğim. Elimizden geleni belki amatörce ama Bandırmaspor ruhuyla yapmaya çalışıyoruz. İnşallah gelecek. Yani inşallah şehir arkasından gelecek. Ben ümitliyim. Geçen seneki Kocaeli'ndeki final maçını düşündüğümüzde bayağı bir ümitlenmiştik. Bu sene de güzel başladık. Yani hedeflerimiz gene aynı. Playoff'a kalmadan inşallah Süper Lig'e bu sene çıkacağız. Takımımız da iyi. Yani inişler çıkışlar tabii ki olacaktır. Ama gerek yönetimin motivasyonu, gerek takımın motivasyonu için şehrin biraz daha bize inanması, takıma inanması ve sahip çıkması gerekiyor. Bu motivasyon anlamında şehirden beklediğimiz bir şey.
Mutlaka işte spor kulüplerinin şu anda içinde bulunduğu maddi durumları da görüyorsunuz. Orada da kendi yağımızla kavrulmaya çalışıyoruz. Birçok yarıştığımız kulübe baktığımızda ortalama bir bütçeyle başarıları yakalamaya gayret ediyoruz. Geçen sene bunun başarılı olduğunu gördük. Bu sene de başarılı olacaktır. Ama içinde bulunduğumuz ekonomik koşullar kulüpleri de çok zorluyor tabii. Bandırmaspor'un en büyük gelir kaynaklarından bir tanesi biliyorsunuz otopark. Neyse ki otoparkımız var. Gerçekten yoksa bu tekeri döndürmek oldukça zorlaşabilirdi. Ama şu anki koşullar altında otoparktan gelen gelirler personele ve genel giderlere gidiyor. Yani kulüp yönetimiyle ilgili veya takımla ilgili veya deplasmanla ilgili herhangi bir kaynağı buradan alamıyoruz. Gelen bu kadar. Keşke bunun gibi başka gelir kaynağımız olsa. Bu bizim yönetimimizin talep ettiği bir şey değil. Bu Bandırmaspor'un geleceğinin sağlam olması için olan bir şey. Bu konuda taraftardan motivasyon anlamında beklediğimiz desteği aslında belediye başkanlığından, Büyükşehir Belediyesi'nden veya yerel makamlardan veya iş adamlarından gerçekten kalıcı gelir bu kulübe sağlanmalı. Yani yönetim bazlı başarılardan ziyade artık bu kulüp kendi ayakları üzerinde duran bir kulüp haline gelmeli. Bu çağrıyı da tekrar yapıyorum. Bu konuyla ilgili bizim taleplerimiz oluyor veya bizim geliştirdiğimiz projeler oluyor. Ama bize hiç kimse de çıkıp ya işte Bandırmaspor için, Bandırma şehrinin takımı için şunu yapalım, şu yatırımı yapalım ve bu Bandırmaspor'a kalsın önümüzdeki 50 sene diye bir taleple şu ana kadar hiç karşılaşmadık. Bir öneriyle, bir projeyle karşılaşmadık. Bu şehrin dinamiklerinin el ele vermesi gerekiyor. Yani bu yönetim en beraber çalışılabilecek bir yönetim. Hedefimiz ortak ve dediğim gibi amatör ruhla Bandırmaspor'u sevdiğimiz için yapıyoruz ve şu dönemki başarı için değil, gelecekte bu kulübün ayakları üstünde durması lazım. İnşallah bu çağrımız da belli yerlere ulaşır. Zaten birebir de bu taleplerimizi dile getiriyoruz. Bunu bir sürekli isteme olarak lütfen algılamayın. Bu zaten saydığım makamlar tarafından bize sunulmalı. Yani biz gelip geçeceğiz, dernek yönetiyoruz. Yani seçiliyoruz. Bu dönem biz varız, başka dönem başkası olabilir ama işte Bandırmaspor'u hepiniz çok uzun senelerdir takip ediyorsunuz ve gurur duyuyoruz şu anda. Nereden nereye geldik? Ya hakikaten Mesela tribüne baktığımda şey beni çok mutlu ediyor. Şu anda bayağı bir formalı arkadaş görüyoruz. Şimdi ikinci ligden bazı maçlar yayınlanıyor veya TFF'den maçlar yayınlanıyor. Bizim kadar, bu büyük camiaları dışında tutuyorum, bizim kadar güzel takım renkleriyle olan tribün yok. Vallahi yani bu çok mutlu ediyor beni. Yeni sezon veya eski sezon formu ama bu gelişti, bu kültür gelişmeye başladı. Şu ana kadar da 1500'e yakın forma sattık ki herhangi bir şey yapmamamıza rağmen, hareket yapmamamıza rağmen. Sadece bordo kutu vasıtasıyla ve online satışlar vasıtasıyla yapıldı bu satışlar. Bundan mutluyum. İnşallah bu gelecekte de artacak. Yani buradan gelen gelir Bandırmaspor'un bir şeylerini elbette karşılıyor. Küçük masraflarını karşılıyordur. Ama önemli olan bu sevgiyi şehre yaymak. Yani kulüp forması hakikaten kültürü şehre yaymak. Şimdi antrenman ürünlerimiz de geldi. Bordo Kutu online'la başladı. Fiziksel olarak da Bordo Kutu'ya gelecek. Bunlar geliştikçe aslında şehrin bir Bandırmaspor algısı değişiyor. Maç günleri böyle hep formalı arkadaşlar görünce ben çok mutlu oluyorum. Geçmişte baktığımızda çok farklıydı. Biz nerelerden geldik yani biliyorsunuz. İşte 5 kişi, 8 kişi deplasmana gittiğimiz zamanlar vardı. Amatör zamanlar vardı. Yönetim bazlı başarıyı yakaladığımız dönemler vardı. O yönetimler gidince kulüp de gitti. Takımın performansı da gitti. Maddi kaynaklar da gitti. Amacımız artık Bandırmaspor'u kalıcı yapmak. Yani ve buralarda kalıcı yapmak. Ve mümkünse daha üst ligde kalıcı yapmak. Ama hem şehre baktığımızda hem idari makamların sahip çıkmasına baktığımızda da insan kendisini sorgulamak zorunda kalıyor tabii. Acaba burası bizim gerçek yerimiz mi? Bize sorarsanız gerçek yerimiz Süper Lig. Yönetim anlayışımız olarak, gelişmeler olarak, finansal yönetim olarak, futbolcu kalitesi olarak ama sahamıza bakıyorsunuz, taraftar sayınıza bakıyorsunuz, kombine sayınıza bakıyorsunuz, kalıcı gelirlerinize bakıyorsunuz. O zaman yerimiz neresi herkes kendisine tekrar sormak durumunda kalıyor. Ama bizim inancımız daha üst. İnşallah hep beraber şehir olarak buraya doğru gideriz diye ümit ediyorum. Geçen basın toplantısında başkanımızın sunumla beraber yaptığı bir açıklama vardı tesisle ilgili. Belki oradaki gelişmeler hakkında bilgi vermem gerekiyor. O verilen arazi tarım arazisi.
Yani yine bayağı uğraşlar sonucu verildi. Teşekkür ediyoruz. Yani ama şu anda tarım arazisi olduğundan senelik kontratlarla gitmesi söz konusu oranın. Senelik kiralama kontratlarıyla gitmesi söz konusu ve büyük bir yatırım yapılıp bir anda sizin oradan çıkarılmanız söz konusu. Bu engelleri aşmaya çalışıyoruz. Statüyü değiştirmeye belki çalışıyoruz. Ama şu anda ciddi bir yatırımdan bahsediyoruz çünkü orada. Büyük bir proje. Şu anda o proje için maddi kaynak yaratabilecek bir sponsor veya sponsorlar arazinin bu statüsünden dolayı çok yanaşmıyorlar. Bu konu sanırım 1-2 ay içerisinde açıklık kazanır. Yani bu araziyle mi devam edeceğiz biz bu projeye, yoksa mevcut antrenman tesislerimizin olduğu yerde bir tesisleşme ve yeni bir lojman yapacağız. Yeni sahalarla beraber. Bu konuda henüz bir açıklık yok. İlk verildiğinde arazi hakikaten heyecanlıydık. Hatta gördüğünüz işte projeler mükemmel, profesyonel projeler vardı. Ama bu risklerden dolayı şu anda askıya alınmış durumda diyeyim. İnşallah bunları çözebilirsek orada devam edeceğiz. Çözemezsek kendi tesislerimizin olduğu yeri biraz daha büyütüp orayı da Bandırmaspor'a yakışan ve kalıcı bir hale getireceğiz diye düşünüyorum.
Işıklandırma konusunda stadın bir gelişme var mı?
Işıklandırma konusunda maalesef yok. Yani oradaki sıkıntıyı biliyorsunuz. Askeri alanın uçak iniş alanında yer alıyor. Bayağı girişimlerde bulunduk. Yani Büyükşehir'le de görüştük, askeriyeyle de görüştük, Ankara'yla görüştük. Şu an için direklerle ışıklandırma konusunda bir ümit ışığı yok maalesef. İşte alınlara belki ışıklandırma yapılabilir iniş alanını kesmeden. Ama ne kadar eski bir stat olduğunu biliyorsunuz. Orada bu yatırımı taşıyabilecek çatı kapasitemiz de yok. Çatıların belki değişmesi gerekiyor. O da büyük bir yatırım. Yani ben bu sezon için burada maalesef ışıklandırma yapılabileceğinden ümitli değilim. Bu statta kalmalı mıyız ondan da emin değilim. Ama bir stat projesi de yok bize sunulan veya ümit edilen, vaat edilen de yok.
Bunun da yine ben başarıyla geleceğini düşünüyorum. Yani Süper Lig'e çıktığımızda gideceğiz belki 5-10 maç, belki bir sezon dışarıda oynayacağız. Ama Bandırmaspor'a hak ettiği ve birçok şehirde şu anda yapılan bir stadın başarıyla beraber geleceğini düşünüyorum. Şu anda bizim çabalarımız bu konuda yetersiz kalıyor ve bu sene ışıklandırma yapılabileceğini düşünmüyorum. Başka bir senin bilgin var mı bu konuda?
Yok. Herhangi bir şey.